Herkese merhabalar. Birecik Mutfağı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle Ramazanınız mübarek olsun. Sağlıkla, huzurla, ağız tadıyla geçsin inşallah. Ramazan'ın olmazsa olmazı pidemizi hep birlikte yapalım inşallah. Bir paket instamaya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 su bardağı ılık su, bardak ölçüm 200 mililitre arkadaşlar. Şimdi bir güzel şeker eriyene kadar karıştıralım. Üstünü kapatıp aktif haline gelmesini bekleyelim. Yaklaşık 10-15 dakika kadar sürecektir. Toplamda 2 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Yine de siz dikkatli kullanın. Zaten hamurun kıvamını hep birlikte göreceğiz inşallah. Yani 2,5 da olabilir, 2,5'tan da az da olabilir. Zaten kıvamını göstereceğim. O kıvamı yakaladıktan sonra hiç problem yok. Bir tatlı kaşığı da tuzu ekleyip spatula ile karıştırmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi kesinlikle elimle yoğurmadım. Hep spatula ile 5 dakika kadar karıştırmaya devam ettim. Hamurumuzun kıvamı tam da istediğimiz bu kıvam, ele yapışan bir hamur oldu. Üstünü kapatıp herkesin evinin sıcaklığına göre mayalanma süresi değişebilir. Yaklaşık 20-25 dakika kadar mayalanması yeterli olacaktır. Aparatımızın üstüne şöyle bolca un serpip hamurumuzu ekleyelim. Güzelce mayalanan hamur zaten kendiliğinden düşüyor arkadaşlar. Elimize bir miktar yağ alıp şöyle elimizi iyice her tarafına gelene kadar sürelim. Hamurumuzu açmaya devam edelim.
Bu katlama işlemi çok önemli arkadaşlar. Buna dikkat edersek yumuşacık, puf puf bir Ramazan pidesi yemiş olacağız. Hamurumuzun üstünü örtüp mayalanmasını bekleyelim. Hamurumuz çok güzel kabardı. Üstüne un serpip ikiye bölelim. 2 tane pidemiz olmuş oldu arkadaşlar. Hamurumuzun üstünü yine kapatıp mayalanmasını bekleyelim. Gerçekten çok pratik, az malzemeli, çok da lezzetli oldu. Yarım yemek kaşığı un ekleyelim kabımızın içine. 2-3 yemek kaşığı da suyu ekleyip bir güzelce karıştıralım. Pidenin üstünü hem güzel kızarsın hem de güzel şeklini vermemiz için bu önemli bir püf noktasıydı arkadaşlar.
Tepsimizin üstüne mısır unu varsa eğer evinizde mısır unu güzelce serpin. Hem güzel kızarıyor hem de böyle güzel bir tadı oluyor arkadaşlar. Eğer mısır unu yoksa da bir fırça yardımıyla biraz yağ da sürebilirsiniz. Yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalım ücretsiz. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Sosyal medyadaki arkadaşlarınızla da videomu paylaşabilirsiniz. Bu pide tarifi fırıncıların yaptığı arkadaşlar hamur aynı birebir hamur ve kullandıkları malzemeler. Denerseniz çok mutlu olurum. Videom biraz size uzun gelebilir, sıkabilir arkadaşlar ama gerçekten de o kadar çok kestim ki montajlarken ancak bu kadar oldu. Umarım sıkılmazsınız. Umarım sonuna kadar izlersiniz. Pideleri tepsimize aldıktan sonra yine üstünü kapatıp mayalanması için bekleyelim. Bir tane yumurtayı güzelce çırpıp sürelim arkadaşlar. Pidelerin üstüne sürelim iyice. 2 yemek kaşığı susam, 1 tatlı kaşığı da çörek otu ekleyip pidelerimizin üstüne serpelim.
Örtüp mayalanması için bekleyelim. 200 derecelik alt üst ayar fırında güzelce kızarana kadar pişirelim. Fırının içine de daha önceden bir kabın içine su korsanız eğer daha güzel pideler olacaktır, yumuşacık. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.